Trakya'nın bütüncül olarak var olan turizm master planının dışında Edirne olarak da bizim il olarak da kendi turizm master planımızı yapmaktı.
EDİRNE'NİN TURİZM Master Planı güncelleme çalışmaları kapsamında düzenlenen toplantı, Meriç Nehri kıyısındaki bir restoranda gerçekleşti. Toplantıya Edirne Valisi Ekrem Canalp, Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, Trakya Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Mahmut Şahin, Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı Destinasyon Grup Müdürü Mehmet Aydın Demir, Kapadokya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hasan Ali Karasar'ın yanı sıra belediye başkanları, meclis üyeleri, kamu kurum ve kuruluş temsilcileri katıldı. Toplantıda konuşan Edirne Valisi Ekrem Canalp, Edirne'nin bugüne kadar turizm master planı olmadığını belirterek Kültür ve Turizm Bakanı'nın bir süre önce yaptığı Edirne ziyaretinin ardından planla ilgili çalışmalara hız verdiklerini açıkladı.
Trakya demek sadece sanayi demek değil. Trakya demek aynı zamanda başka şeyler de demek. Hele hele özellikle Edirne dediğimiz zaman, söz konusu olan şey Edirne olduğu zaman, Edirne sınırlarından içeriye girdiğiniz anda tabirimi mazur görün ama bıçak gibi sanayinin de kesildiğini ama başka başka alanların başladığını da hissedebiliyorsunuz ve görebiliyorsunuz. Evet, Edirne'ye girdiğiniz zaman sanayi, özellikle kirletici, çevresel riskleri olan sanayi biter. Edirne'ye girdiğiniz zaman bu sefer kültür turizminin ve turizmin hakimiyeti başlar. Çünkü bu topraklar kendi bünyesi içerisinde sanayi ile değil, kültürle, turizmle, ticaretle ve tarımla ekonomisini kendisini bu da adamış olan topraklardır. Bizim bugüne kadar ilk turizm master planımız yoktu. Aslında İl Kültür Turizm Müdürümüz bir buçuk yıldan beridir üzerinde çalışma yapmış olduğumuz konulardan bir tanesi de Trakya'nın bütüncül olarak var olan turizm master planının dışında Edirne olarak da bizim il olarak da kendi turizm master planımızı yapmaktı. Sayın Bakanımızın on gün önceki Edirne ziyaretleri bizim için tetikleyici olmuştur. Buradan bir kez daha Sayın Bakanımıza bereketinden dolayı, vizyonundan dolayı teşekkürlerimi arz etmek isterim. Çünkü onun tetikleyici sayesinde EDİRNE'nin turizm master planı ile ilgili yapma önceliğimizi de çok daha öteye taşımış olduk, hızlandırmış olduk. Dolayısıyla aradan geçen böyle kısa bir süre içerisinde de bu çalışmayı düzenleyebilecek hale geldik.
Vali Canalp, kentte devam eden projelerin turizme önemli katkı sağlayacağını kaydetti.
Üç Nehir Bir Şehir projemiz bittiği zaman bu proje aynı zamanda bir turizm projesidir. Çünkü bu projeyle beraber hem nehirden elektrik enerjisi üreteceğiz ama aynı zamanda nehrin etrafındaki rekreasyon alanları da Edirne'nin turizmine çok net bir katkı yapacak. Gene on yıllık süre içerisinde Edirne'de değişen hususlardan bir tanesi hızlı trendir.
Yani deseniz ki hızlı trenin doğrudan turizmle ilgisi var mıdır? Evet, kesinlikle vardır. Hızlı tren dediğiniz zaman İstanbul Edirne arasındaki bu hızlı tren bizi aynı zamanda İstanbul'la komşu yapacak. Edirne olarak çok iddialı bir girişimde bulunduk. Yani geçen yıl tuttuk, dedik ki Türkiye'de bir yılda açılmış olan müze sayısı on dörttür. Biz on iki tane müzeyi Edirne'de açacağız. Yani gerçekten Sayın Bakanlarımızdan da özür borcumuz var buradan. Yani on iki müze dedik ama on ikiyi tutturamayacağız. on yedi müze açacağız çünkü. Şükürler olsun.
Belediye Başkanı Recep Gürkan ise konuşmasında Edirne'de iki bin on dört yılında göreve geldiklerinde beş milyon turist hedefi koyduklarını, iki bin on dokuzda Edirne'nin bu rakamı aştığını söyledi.
iki bin on dörtte Edirne'de ortaya bir hedef koyduk. Dedik ki Edirne'nin turizm potansiyelini orta vadede beş milyon, uzun vadede on milyona çıkaracağız. Deli diyenler oldu, kafayı yemiş diyenler oldu, atma bu kadar diyenler oldu, atma Recep din kardeşiyiz diyenler oldu. Ama sonuç itibariyle iki bin on dokuz sonunda Edirne'nin Edirne'ye gelen turist sayısı beş buçuk milyona çıktı. Şimdi o atma diyenler on milyon ne zaman olacak demeye başladı. Demek ki olabiliyor, demek ki gerçekleşebiliyor. Edirne'de birçok proje var. Mesela önümüzdeki yıl şu yanınızda gördüğünüz, kar yağışının altında seyrettiğiniz Meriç Nehri'nde Orta Avrupa'nın en büyük kürek yarışları yapılacak, kürek parkuru olacak. Turisti Edirne'ye daha çok turisti ama daha paralı turisti, daha cebi dolu turisti, daha çok para harcayan turisti de çekmek için yapıyoruz. Edirne'yi bir müzeler kenti yapmak istiyoruz. Valiliğimiz bu anlamda on üç tane müzenin bir kısmını bitirdi, bir kısmı devam ediyor, bir kısmına başlayacak. Belediye olarak biz dört tane yeni müze planladık, çalışmaları başladı. Yakın zamanda işte açacağız, diğerlerini planlıyoruz. Bunu devam ettireceğiz. Mesela Türkiye'nin en büyük ikinci oyuncak müzesini açacağız burada. Eski tren istasyonu, orası Şehit Ressam Hasan Rıza'nın yirmi altı Mart bin dokuz yüz on üçte vurularak şehit edildiği yerdir. Heykelini de dikmiştik iki bin on yedide. Orasını Şehit Ressam Hasan Rıza Müzesi yapacağız. Trakya insanının birçoğu göçmendir. Bir göç müzesi yapacağız ve elbette altı yüz altmış bir yıllık geçmişiyle UNESCO Dünya Miras Listesi'nde olan Kırkpınar'ımızın da bir müzesini yapacağız. Kırkpınar Müzesi. Edirne'de nehirler var. Edirne'ye valiliğimiz bir motocross parkuru kazandırdı. Son rütuşları yapılıyor. Şimdi yine valiliğimizle beraber Edirne'nin yıllardır özlemi olan ama bizim formasyonunu değiştirerek planladığımız sportif amaçlı bir havaalanı yapacağız. Demir Havaalanı, havaalanını inşallah Sayın Valimizle beraber yaşama geçireceğiz.